This is bigger, so this is the best play, okay? So checker play is easy.
Okay. Bu paragrafı çevirelim. Burada kolayca cevap verdiğiniz şey tavladaki pul oyununa karşılık geliyor. Çünkü tavlada pul oyununda bu kadar rahat kararlar verebiliyorsunuz. Yaptığınız şey bir pul oyunu seçeneğiyle diğer pul oyunu seçeneğini gözünüzün önüne getirmek, kıyaslamak ve daha iyi olanı seçmek. Burada büyük olanı nasıl daha rahat seçtiyseniz tavlada da genelde daha iyi hamleyi, daha iyi pul hamlesini rahatça seçebiliyorsunuz.
Okay? But cube action is different. What do you think? Is it bigger than 200 grams?
Okay.
Is it? Yes.
Fakat vido kararlarına gelince iş değişir. Bu kadar rahat değilizdir. Bunu rahat anlamamız için domates üzerinden şu örneği verelim. Sizce bu domates 200 gramdan fazla mıdır?
No.
Under. Under. Are you so sure? Everybody thinks it's under 200?
Herkes 200 gramdan az olduğunu mu düşünüyor?
Yok, ben fazla.
Hayır, bazıları <laughs> no.
So someone thinks this is...
<laughs> Someone thinks that.
Elime almadan bilemem. İçinde altın olabilir.
What did she say?
She said that I cannot know without taking it in my hand.
Yes, okay, that is the cube action. In cube action, you have to estimate your position. If your position has more than 25% or not. So that is difficult part.
Yeah. Küp yani vido kararının zor kısmı esas olarak budur. Burada bir parantez açacağım. Hanımefendinin söylediği şey gibi. Bunu elinize alıp önceden tarttığınız bir şeyle ancak kıyaslayabilirsiniz. Oysa tavlada karşılaştığınız pozisyonda birazdan Sayın Mochy ayrıntısını anlatacak. Bu pozisyondaki kazanma şansınızın %25 olup olmadığını bilmek zorundasınız. Tıpkı bu domatesin ağırlığının 200 gram olup olmadığına dair fikir yürütmek gibi bir şeydir ve zordur.
Okay. So now reference.